Dudut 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 dudut. At şunu yere. Ama biri buna takılıp yere düşebilir ve zarar görebilir. Heh, atayım şöyle. Ama benden başkaları da çöpünü yere atabilir. Ne yapsam ki? Buldum. Şuraya şu posteri koyarsam. Heh, bitti. Artık kimse çöpünü yere atmak istemez. Kanka bence gel şu posteri yırtalım. Hi hi hi. Ha ha ha. Şu çöpler ne ya? Şunları temizlemeliyim güzelce. Temizleniyor. Temizleniyor. Heh, sonunda bitti. Oh be, çok yoruldum ya. Ana şu çöpler çoğalmış. En iyisi hepsini çıkarayım. Fakat aslında onlar yok olmuyorlar. Her yere dağılıp dünyamızı kirletiyorlar. Fakat çöplerimizi geri dönüşüme atarsak ne sorun kalır ne de dünya kirlenir. İşte böyle.
Abi bana 500 TL verebilir misin? Nah veririm lan. Ama abi ben de sana 500 dolar verecektim. Yazıklar olsun. Ne? Zort.